Mola verdik. Moladayız.
Neredesiniz?
Neredeyiz valla, nerede olduğumuzu biz de bilmiyoruz tam olarak ya. İniyoruz işte şu anda tepeye çıktık.
Ama ilk mola noktası aslında. Tesis yok ama şurada su çek.
Evet. Su içilebiliyor mu acaba?
Ben içtim.
Tadı var mı?
Evet abi.
Yorulduk ya.
Ama aşkım kolum şey olmuş ya.
İçeriği güzel çekmemiz lazım. Boşuna <coughs> şarjı kaydı harcamamamız lazım.
Sen git oraya.
Şu beklentim bunda çok yüksek. Tereyağlı çayeli fasulyesi.
Bakalım. Marka değil, reklam değil.
Kardeş şimdi bunun onu patlak olduğu için
Denemek istiyorsan vereyim.
onu bir şişirip şey yapacağım. Şişireceğim.